Haydi gina niki nana.
Na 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 na.
Haydi gina niki nana. Na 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 niki nana.
Haydi kızım.
Ula Piroz, kavga çıkacak zaman da bir koşsan olur.
Abi, o gelin var ya o gelin. Benim yarimdir.
O gel kimdir, nedir, nereye gider? Seymen Ağa'nın kızıdır. Düğünü vardı ama damat geri götürmüş babasını.
Sümbül benim kızımdır. O evi temizlemek de bana düşer.
Kız temiz çıkmamış ondan.
Temiz mi çıkmamış?
He.
Allah!
Etmeyecektin kızım bize bunu. Yakıştı bize bu.
Namus kirlendiyse temizleriz anne.
Elini çabuk tut. Kendi canına kıydı deriz.
Sümbül'ün içine şeytan girdi zannediyor. Ben kaçtım.
Ses şeytan sensin, namussuz bir
Ben ne edeceğim baba?
Varsa gönlü sende. Düşür gelir peşin.
Nikina, nikina, nikina na.
Negina, negina, negina na.
Na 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 nikina na.
Ne yaptın sen Piroz ha? Ne yaptın? Vallahi iş açacaksın başımıza.
Kimse başımıza iş açamaz.
Ama baba iş açar başımıza.
Ne yapacağız?
Seni kaçıracağım.